Herkese merhaba. iki bin on altıdan beri İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşıyorum. Peki Londra'da nerede yaşıyorum? Evim nasıl? Evime ne kadar kira ödüyorum? Nerede çalışıyorum? İşimi nasıl buluyorum? Ve de ne kadar para kazanıyorum? Bunları merak ediyor musunuz? İşte bunların hepsini bu videoda cevaplayacağım şimdi. Biraz sert bir giriş oldu, değil mi? İşte burası çalıştığım ikinci el mağazası. Vintage Basement. Londra'da vintage mağazaları çok yaygın. İkinci el giyinmek fiyattan çok bir yaşam ve giyim tarzı. Çoğu İngiliz bunu tercih ediyor. Hatta sadece belli bir konsepte giyinenler bile var. Sokakta altmışlar veya yetmişler filmlerinden fırlayan çok fazla insanla karşılaşabilirsiniz. Vintage Basement her gün on bir ile on dokuz saatler arasında açık. Ee, burada gün birazcık geç başlıyor. Türkiye'deki gibi mağazaya adım atar atmaz neye bakmıştınız mantığı olmadığından burada çalışmak da çok eğlenceli. Tüm gün ofiste kafa patlatmaktansa burada müzik eşliğinde insanlarla sohbet ederek çalışmayı tercih ederim. Mağaza iki katlı. Giriş katında her marka ve fiyattan kıyafet bulmak mümkün. Alt katta ise her şey on pound. Birazcık size isterseniz mağazamı dolaştırayım. Evet, şimdi birazcık dükkanımı gezdiriyorum size dedim. Hemen şuradan başlayalım.
I'm a model, you know what I mean?
Kimonolar.
And I do my little turn on the catwalk.
Buraya, e, Avrupa ve Amerika'dan ürünler geliyor.
Yeah, on the catwalk, on the catwalk, yeah, I shake my little tush on the catwalk.
Tırlarla. Wow.
Amerika'dan ve Avrupa'dan tırlarla ürünler geliyor. Geldiğinde her şey yıkanıyor. Yıkan, yıkanıp kurulduktan sonra reyonlara asılıyor. Bu ilk katta işte böyle değişik kıyafetler bulabilirsiniz. Ee, genellikle seksenler ve doksan ürünleri, seksenler ve doksanlar ürünlerini bulabilirsiniz. İlk katta böyle değişik ürünler, bazıları güzel markalar oluyor. Alt katta da tamamıyla on pound her şey. En sona sakladığım kıyafetle çıkıyorum. En sonuncusu bomba tabii. Nasıl, beğendiniz mi? Şimdi de evime doğru gidelim. Zaten hemen şu önündeydim. Şu apartmanlarda, şu bloklarda yaşıyorum. Biraz önce, yani bir on dakika önce yağmur yağıyordu ama şimdi güneş açtı. Çok iyi oldu. O yüzden hemen dışarıya çıktım. Ee, o zaman hemen evime doğru gidelim. Arkadaşlar, gönül isterdi ki iki katlı müstakil evimin arka bahçesinde barbekü yaparken bir videoyu çekmek. Ama maalesef ki şu andaki önceliğim para biriktirmek olduğundan bu hayalimi birazcık erteliyorum. Yaşadığım semtin adı Manor House. Londra merkezden uzaklığa göre altı bölgeye ayrılmış durumda. Turistik yerlerin de bulunduğu merkez birinci bölge. Yaşadığım bu yerde ikinci bölge. Aslında merkeze çok da uzak sayılmam. İşte yüz numara. <laughs> Kapısı burası. Hemen bakalım. İçeriye giriyoruz.
Evet, içeriye girdiğimizde şöyle zaten yukarıki, yani bir üst kata çıkmamız gerekiyor. Hani çıkalım. Şöyle ayakkabılar <laughs> karşı. Evet, üst kata çıktığımızda şurada bir oda var. Şurada iki oda var. İkinci oda. Şu üçüncü oda. Şu dördüncü oda. Şu beşinci oda. Burası da benim odam. Oraya daha sonra gireceğiz. Yani beş kişiyle. Yani dört bir de ben beş kişiyle evi paylaşıyorum. Şimdi ortak alanımıza girelim. Burası bizim mutfağımız. Mutfağımız oldukça geniş. Ee, biraz dağınık olabilir. <laughs> Okey, buzdolabımız burada. Şurada benim çayım. Çay yapıyorum kendime. Dediğim gibi mutfağımız e, geniş, güzel, güneş alıyor. Burada masada isterseniz hani yemek falan da yiyebiliyorsunuz. Hani ortak alan olarak kullanabiliyorsunuz. Onun dışında işte banyo tuvaleti göstereyim. Şu şekilde, çok da hani detaylara girmek istemiyorum. Şurada da bir tane sadece e, tuvalet var. Çamaşır makinemiz. Burası da benim odam. Da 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 dam. İşte burası da benim odam. Zaten ufacık. Pek de bir şey yok yani gösterilecek. İşte hemen kapının girişinde çalışma masam. Yine de hani büyük bir oda sayılır. O yüzden de memnunum. Eşyalarım falan sığıyor. Bu, bu benim arkadaşımın bana yaptırdığı e, hediye. Buradaki benim gezmeyi seven. <laughs> Burada da çeşitli ülkelerden almış olduğum işte resimler ve kartpostallar falan var. Şurada da artık hani kuruşlarımı biriktiriyorum yani onun şeyleri. Şurada bir kuruş iki kuruşlar falan. Daha sonra bunları e, tamamlattıracağım, bütünleştireceğim. Hepsini yani her kuruşunu dahi biriktirmeye çalışıyorum. İşte burada en azından büyük bir dol- dolabım var. Şöyle biraz genişten çekmeye çalışayım. İşte yazlık kışlık eşyalarım burada işte bu şekilde. Beni daha öncesinden takip etmeyenler, tanımayanlar için söylüyorum. Ben altı ay çalışıyorum. altı ay e, geziyorum. E, altı ay hani gezme esnasında da tabii ki de evimi boşaltıyorum ve eşyalarımı da e, şeye, emanete bırakıyorum. O yüzden de hani çok fazla eşyam olmamasına dikkat ediyorum. E, ama yani şunlar bile benim gözüme çok fazla geliyor. Bir de altı ay hani sadece bir sırt çantasıyla, iki tişörtle, iki şortla falan geçirdikten sonra şuradaki eşyalar bile emin olun çok fazla geliyor bana şu anda ama vermeye de kıyamıyorum yani. Gerçekten kıyamıyorum. Bakalım seyahatime çıkmadan önce belki eşyalarımı tekrardan bir gözden <laughs> geçirip ihtiyacım olmayanları hani ayırmayı düşünüyorum. İki kişilik yatağım burada. İşte kendi <laughs> böyle odamı güzelleştirmek açısından yaptığım dekorasyon çalışmaları ışıklarla. Burada da işte tuvalet masam, şeylerim, kişisel işte ürünlerim falan, güzellik ürünleri falan, makyaj falan filan. Ondan sonra işte bu benim geçen seneden almış olduğum, Ikea'dan almış olduğum masa ve sandalyeler ama şu andaki odamda yer olmadığı için maalesef bunlar böyle bir köşede kaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya birisine vereceğim ya da bilmiyorum, böyle kalacak, belki bir sonraki evimde falan lazım olabilir falan diye. Yani odamda hani bu şekilde. Zaten odanızı tutarken eşyalı tutuyorsunuz. İşte bu yatak, dolap, çalışma masası, tuvalet masası falan zaten burada vardı. Benim sadece giysilerim ve kişisel ürünlerim, malzemelerim falan var. Çayım oldu. Çayımı aldım. Şimdi sohbetimize başlayabiliriz. Ee, ilk önce evle başlayalım isterseniz. Ben e, dediğim gibi zaten altı ay geziyorum. altı ay e, Londra'da yaşayıp paramı biriktiriyorum gezmek için. Şu andaki yaşam şeklim bu. Yerleşik bir hayatım yok yani. O yüzden de her geldiğimde, her Londra'ya geldiğimde tekrardan bir sıfırdan başlıyorum her şeyi. Evimi tekrardan buluyorum, işimi tekrardan buluyorum. Bunları nasıl yapıyorum peki? Şimdi ev bulurken internet siteleri var. Oradan e, odanızı arayabiliyorsunuz. E, aşağıya da ben link bırakırım hangi internet sitelerinden odamı aradığıma dair. Ama tabii ki de hani e, bildiğiniz üzere internet sitesindeki görüntüler falan hiçbir zaman gerçekle bazen örtüşmeyebiliyor. E, bu yüzden de internet sitesinden e, şeyleri, randevularınızı aldıktan sonra ben tekrardan gideyim bir gözünüzle görün derim. Çünkü başıma gelen olaylardan bir tanesi, yani bu odamı bulmadan önce e, bir tane oda beğenmiştim. İşte internetten baktım. E, zaten benim için de hani çok büyük olması ve de çok güzel bir lokasyonda olması önemli değil. Benim için sadece ucuz olsun, e, temiz olsun. Hani sığabileceğim bir odaya ihtiyacım var. Yani çok basit bir isteklerim var. Ondan sonra neyse odaya baktım. Güzel. dört yüz, aylık dört yüz elli pound olarak gözüküyor. İşte bir tane single yatağı var. Dolabı var. E, beyaz duvarları falan temiz gözüküyor yani. Randevumu aldım odayı görmek için. Odaya gittim.
<laughs> Evi bana gösteriyorlar işte, zaten üç katlı bir evdi. Sonra e, mutfağa girdik. Mutfağın içerisinden odaya girdik. Yani adam resmen tüm evi değerlendirecek diye, tüm evin her böyle noktasını satacak diye kileri, yani kileri odaya çevirmiş ya. Normal mutfaktan odaya giriyorsunuz. Odanın hiçbir şeyi yok, penceresi yok, dışarıya bakan bir tarafı yok ve de kutu kadar. Ve de o eve dört yüz elli pound istiyor benden. Neyse zaten hemen moralim bozuldu. Oradan çıktım. Çıktıktan sonra da zamanım vardı. Hemen tekrardan internet sitesine girdim. Çevredeki evlere bakacağım. Hemen arayacağım. İşte müsaitlerse hemen gidip bakacağım diye planım buydu. Baktıktan sonra da bu odayı buldum tesadüfen. Yani daha öncesinden görmemiştim. Bu odayı buldum. Hemen kontak numarasını aradım. Adamla konuştum. Ben şu an civardayım zaten. Hemen odaya gelip bakabilirim siz de müsaitseniz diye. Ondan sonra adam da müsaitmiş. Hemen böyle geldik. İşte adamla konuştuk, görüştük falan. Yaşam şeklinden ve hani planından bahsettim işte. altı ay seyahat ettiğimi, tekrardan başka seyahatime, e, ikinci seyahatime devam edeceğimi söyledim. Ve de adamla bu şekilde muhabbet etmeye başladık. İşte bana şey sordu, işte Filipinlere gittim mi falan filan diye. Ben dedim o Filipinlere gittim, işte şurayı çok beğendim falan filan diye. Oradan muhabbet etmeye başladık. Sonra bu evin sahibinin de, yani görüştüğüm adamın da eşi Filipinliymiş. Oradan da böyle bir hani ortak noktayı yakaladık. Ondan sonra onun üzerinden ben birazcık pazarlık yapmaya başladım. Çünkü bu odaya beş yüz kırk pound istedi. Ben de yani birazcık böyle hani Filipinler falan filan muhabbeti yaparak beş yüze indirdim. Yani bu odaya aylık ben beş yüz pound veriyorum. beş yüz pound. <gasps> Lokasyon olarak hani siz de gördünüz zaten dışarıyı, böyle çok böyle hani İngiliz İngiliz gibi durmuyor yani mahalle. Ama daha, daha fazla böyle göçmenlerin yaşadığı bir bölge burası. Ama yine de merkeze uzak sayılmaz. Ee, ikinci bölgedeyim. Ve de çok rahat bir şekilde buradan otobüse, hemen caddeye çıkarak otobüse binebilirim. Ee, yine metro çok yakın. Yani ulaşım ağı bakımından çok iyi bir konumda. O yüzden de aslında hani verdiğim para beş yüz pound, aylık beş yüz pound. Yani şu an Londra koşullarında gerçekten çok uygun. Londra'ya geldiğinizde emin olun çektiğiniz en büyük sıkıntı ve de en çok masraf yapacağınız şey ev olacak. Ev konusu. Londra merkezde e, evlerin, yapıların çoğu eski. Yani yeni bir yapı göremezsiniz size. Çok önce, yıllar öncesinden yapılmış ve de insanlar hala bunların içinde, bu evlerin içinde oturuyorlar. Boş alanlar da park olarak değerlendirmişler. Buraya hani boş alanları, parkları falan işte yıkıp e, Türk mantığıyla buraya apartman dikelim falan diye bakmıyor insanlar. O yüzden de çok kısıtlı ev imkanları var. Ev sayısı var diyeyim.
E, bir de Londra çok fazla göç aldığından e, buradaki nüfusa e, evler yetmiyor tabii ki. Ve de o yüzden de artık evler hani oda oda olarak kiralanıyor. Londra işte birinci bölge ve ikinci bölgede tabii ki de işte artık odalar, ben size söyleyeyim hani beş yüz şu anda ben iyi veriyorum. Ben geçen sene altı yüz elli pound veriyordum. Geçen sene kaldığım yere daha güzel bir lokasyondaydı. Yine ikinci bölgedeydi ama altı yüz elli veriyordum. Ee, yani böyle hani birinci ve ikinci bölgede odalar şöyle söyleyeyim işte hani benim civar beş yüzden başlıyor diye düşünseniz işte sekiz yüze dokuz yüz pound'a falan kadar çıkıyor. Bu kadar e, para veriyorsunuz ama çok da güzel bir yerde kalmıyorsunuz sonuçta. Çünkü dediğim gibi evlerin çoğu eski. Şu anda kaldığım yer apartman vari ve blok olduğu için e, bahçemiz falan yok. O yüzden de işte böceklerden, farelerden falan uzaktayız şu anda <laughs> kaldığım yerde. Ama geçen sene kaldığım yer, ben Victorian House'da e, işte İngiliz tarzı evlerin evinde kalıyordum. İşte üç e, katlıydı. Yani iki kat ve artı bir çatı katı. Arkamızda, e, arkada, evin arkasında kocaman bir arka bahçe falan vardı. E, öyle olduğu takdirde de ya ben çatı katında oturduğum halde e, bizim katın mutfağında fare vardı.
Ne? Fare mi?
Yani bir de ben tabii Tabii alışık değiliz yani hani bu konulara falan filan. Neyse ben bu fareyi görünce tabii her gördüğümde bir çığlık atıyorum falan. Ondan sonra ya tabii ki de ev sahibine haber veriyorsunuz. E, ev sahibi gelip ilaçlatıyor ama hani hiçbir şeye fayda sağlamıyor. Yani iki ay sonra, iki ay hani fareyi görmüyorsunuz. İki ay sonra <laughs> tekrardan başka fareler üremiş oluyor. Evlerin eskiliğinden dolayı falan. Ama da Londra'da hani bu normal. Herkes için normal kabul ediyor, ediliyor. Herkes normal kabul ediyor bunu. Ben böyle hani fareyi ilk gördüğümde tabii hani çığlık çığlığa alışık olmadığımızdan dolayı çığlık çığlığa falan filan. Hatta o gün ev, evden çıktım, işe gittim. İşte böyle hani evde yaşadığım böyle sıkıntıyı böyle çok büyük olaymış gibi falan anlatıyorum. İşte ben evde fare gördüm falan filan diye. Çalıştığım kişiler de İngilizler. Böyle İngiliz kızı anlatıyorum. İngiliz kızı, kız böyle benim tepkisi e yani hani hani ne var ki bunda? <laughs> Hani burası için gayet normal falan filan diye. O yüzden bu tarz problemlere de kendinizi alıştırın. E, tabii ki hani başkasıyla evi paylaşmak, ortak yaşamak tabii ki de bunun da çok büyük zorlukları var. Ben İstanbul'da çalışırken orada tek başıma oturuyordum. iki artı bir evde çok rahat rahat bir şekilde e, yaşıyordum yani. İşte bir odamda sadece kıyafetlerim vardı. iki artı bir evde tek başımaydım. Ama buraya gelince tabii ki de işler değişti. Şu anda Ben artı dört kişi daha, yani toplamda bu evde beş kişi olarak yaşıyoruz. Ama insanlar tabii ki de artık paylaşımlı evde yaşamaya çok alıştıklarından kimse birbirine, kimse birbirini rahatsız etmemeye çalışıyor. İşte hani saat ondan sonra ses çıkarmamaya çalışıyor falan. E, ortalığı toparlamaya çalışıyor, düzgün bırakmaya çalışıyor, temiz bırakmaya çalışıyor. Herkes birbirine saygılı bir şekilde yaşıyor. O yüzden de hani belli bir süre sonra tabii alışma döneminde biraz böyle şeylikler yaşayabilirsiniz, olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Ama en iki üç aydan sonra işte yani artık zaten çok da fazla size bazı şeyler hani böyle şey olmuyor, rahatsız etmiyor artık, böyle normal kabul ediyorsunuz falan. Şimdi de iş konusuna geldik. Kaç para kazanıyorum? Arkadaşlar ben yani Bulgaristan'da doğduğum için Avrupa Birliği pasaportuna sahibim. Ben Türkiye'de e, Adnan Menderes Üniversitesi Konaklama İşletmeciliği mezunuyum. altı yıl boyunca da İstanbul'da beş yıldız otellerde satış ofislerinde çalıştım. Ama çok stresli bir hayatım vardı. E, ofiste normal çalışma saatleri dokuz altı ama hiçbir zaman tabii ki de hani dokuz altıda dokuz altı olmuyor çalışma e, sisteminiz. Yani altıda çıkamıyorsunuz. altıda çıksanız bile zaten sizin iş telefonunuz durmuyor. O yüzden çok stresli ve de e, bir hayat, çok stresli bir iş hayatım vardı. Oradan işimden ayrılıp işte yeni bir hayata, hayatı başlama kararı verdikten sonra, Londra'ya geldikten sonra da artık böyle hani o işten o kadar böyle hani sıkılmışım ve midem bulanmış ki otelciliği tamamıyla hani yapmamaktı benim kararım. O yüzden de işte burada hani açıkçası benim böyle çok böyle kariyer hedefim falan filan da yoktu. O yüzden de geldim burada işte normal yaşadığım odama yakın olan yerlere C V'mi aldım. Restorantı, kafeydi, işte ne bileyim herhangi bir işte giysi mağazasıydı ya da kitap eviydi falan, onların hepsine e, C V'mi verdim çalışmak için. Ondan sonra e, işte ben evime yakın bir Fransız restorantına başvuru yapmıştım. Oradan beni aradılar. C V'mi verdikten sonra aradılar. İşte size bir de deneme, e, deneme için iki saatliğine sizi çalıştırıyorlar. Beni aradılar işte şu akşam işte şu saatlerde müsait misiniz? Hani iki saat size e, çalış deneme shifti e, yapmak istiyoruz falan diye. Ben de tamam dedim, müsaitim falan. Gittim işte deneme shiftinde falan. Daha önce restoranda falan çalışmamışım ama zaten hani hizmet sektöründesiniz ve de ay, biliyorsunuz hani nerede ne yapmanız gerektiğini falan. Bir saat falan çalıştım. Hatta iki saate bile gerek duymadılar. Bir saatten sonra dediler tamam okeysin bizim için. İşte seni haftaya normal shift'e e, yazacağız. E, mesaj atarız falan filan diye. Ondan sonra o şekilde çalışmaya başladım. Geçen sene ondan sonra da restorandan sonra Bir kafede çalıştım. dört ay boyunca kafede çalıştım. Orada kahve yapımını <laughs> öğrendim falan. Aslında ben seviyorum bu tarz işte hani değişik yerlerde çalışıp değişik şeyler öğrenmeyi. Bir de genelde size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, biz Türkler olarak çok pratik insanlarız. Ve de zaten Türkiye'de stresli bir ortam ve de hani bir kaos var. Sonuçta Türkiye'de hani bir kaos var ve de o kaosta biz yaşamaya e, alıştığımız için her şeyi iki üç işi bir anda böyle çok pratik bir şekilde halledebiliyoruz. Şimdi buradaki insanlar ve de hani buraya Avrupa'dan gelen insanlar diyeyim, göçmenler falan, genellikle zaten böyle belli bir düzene, sisteme alışmışlar. Hani bir işi, hani bir şeyi sadece o anda mesela bir zaman diliminde sadece bir tane iş yapabiliyor. E şimdi biz öyle değiliz zaten. Biz hani bir zaman diliminde diyelim üç tane işi ben çok rahatlıkla hani her şeyi e, kontrol edebiliyorum, yapabiliyorum falan. Şimdi böyle de olunca zaten çalıştığınız yerde e, işte sizin işte menajeriniz falan ya da işte oranın sahibi falan bunu hemen fark ediyor. Yani ben her işe girdiğimde girdiğim işleri yani hiç daha öncesinden bilmesem bile restoranta gittiğimi bilmiyordum. İşte kafeye girdiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Kahve yapımını falan hiçbir şey bilmiyordum. Ama biz böyle meraklıyız, işte o nasıl oluyor, bu nasıl oluyor falan filan derken ben her şeyi zaten bir ayda falan hallettim yani. Bir ayda falan her şeyi öğrendim. Zaten daha sonrasında da işte, işte o menajeriniz işte ya da sizden hani üst olan ya da işte oranın sahibi falan genellikle size <laughs> bir aydan sonra hemen sizi oranın sorumlusu yapıyor. Benim hep başıma bu geldi. Şeyde restoranta da olsun, işte kafede de olsun ve şu anda çalıştığım ikinci el dükkanında da olsun. Hemen üç hafta bir ay sonra falan hemen oranın sorumlusu yapıyorlar genelde. E, maaşınız da falan artıyor. Alacağınız ücretlere gelecek olursak da e, şu anda ben kendi çalıştığım sektörden bahsediyorum. Sektörlerden bahsediyorum. Burada az, benim çalıştığım sektörlerde asgari ücret hani aylık olarak değil saatlik olarak e, alıyorsunuz. Saatlik olarak alıyorsunuz. Tabii ki bu e, mesela hani ofis çalışanıysanız, işte ofiste, şirkette ya da işte doktor falan hani o tarz avukat falan gibi bir mesleğiniz varsa onu da yıllık e, bazda anlaşma yapıyorsunuz alacağınız ücreti. Ama benim çalıştığım sektörlerde, işte hizmet sektöründe falan saatlik ücret alıyorsunuz. Saatlik bir standartı var. İşte haftada kaç saat çalışıyorsanız ona göre de e, haftalığınızı, aylığınızı falan kendiniz belirliyorsunuz. Yani ne kadar fazla çalışırsanız elinize o kadar fazla para geçer. Şimdi size yanlış e, bilgi aktarımı olmasın diye hemen video çekerken şu anda Google'a yazıyorum. E, kaç paraymış? Çünkü bunlar şeyine göre değişiyor. E, yaşa göre değişiyor. Yazdık Google'a. London Minimum Wage iki bin on dokuz.
Evet, şimdi çok net bilgilerle size söylüyorum. Ee, burada kaça ayrılıyor? bir, iki, üç, dört. dört kategoriye ayrılıyor yaşa göre. on sekiz yaş altındaysanız saatlik ücretiniz sizin dört nokta otuz beş pound. on sekiz ile yirmi yaş arasındaysanız altı nokta on beş pound. yirmi bir ile yirmi dört yaş aralığındaysanız alacağınız saatlik ücret yedi nokta yetmiş pound. yirmi beş ve üzerindeyseniz bu kategorideyim. sekiz nokta yirmi bir pound alıyorsunuz saatlik ücretiniz. Bu standart. Hani bu, e, en düşük hani alacağınız şey. E, ücret. E, tabii ki de bunu yükseltmek sizin elinizde. Dediğim gibi hani daha iyi bir performans sergilerseniz, e, bu saatlik ücretiniz falan, e, daha katlanıyor yani sonuçta. sekiz nokta yirmi bir ama şu anda ben mesela, e, saatlik ücretime on pound alıyorum. on pound alıyorum. Normalde çalışma, e, normalde de beş gün çalışıyorsunuz. iki gün izinli sayılıyorsunuz. E, beş gün yerine ben altı gün çalışıyorum orada. Şu andaki çalıştığım ikinci el dükkanında. E, o da ekstradan paraya ihtiyacım olduğunu söylediğimde onlar da bana hani o şekilde bir destek sağladılar. E, orada altı gün çalışıyorum. Ayrıca tabii ben ayrıca para biriktirmek için çok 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 fazla çalışıyorum. Bir de bazen de tabii akşamları falan çocuk bakıcılığı yapıyorum ben. İşte orada da yine saatlik ücreti on pound'a falan geliyor. İşte dört saat, bazen üç saat, dört saat falan işte ailesi hani bir yere gittiğinde, akşam bir yere gittiğinde falan onların çocuklarına bakıyorum. Öyle de olunca işte benim elime aylık iki bin pound'a falan yakın bir para geçiyor. iki bin pound. iki bin pound işte beş yüz oradan bir ev kiramı düşün. beş yüz odama veriyorum. İşte normal diğer beş yüzü de işte buradaki işte normal yiyeceğim, içeceğim, işte ulaşımım, işte sosyal hayatım falan desen yani aylık ben bin pound'ımı biriktirmiş oluyorum yolculuğum için. Yani ben de bu videomda kendi hikayemle anlatarak nerede kaldığımı, nerede yaşadığımı, işte ne kadar para kazandığımı falan anlatarak hani Londra'ya geleceklere en azından bir ön bilgi vermeye çalıştım. Tabii ki de size kalmış. Belki ben şu videomda sadece işin daha böyle maddi kısımlarını anlatmaya çalıştım size. Yani ne kadar para kazanıyorum, ne kadar kira ödüyorum diye. Belki bu size bilmiyorum, belki tatmin etti, belki etmedi. Belki fiyatlar, hani alınan ücretler iyi, iyi, yüksek geldi. Belki de şu anda Türkiye'de çok daha iyi paralar kazanıyorsunuzdur. Ama bu sadece dediğim gibi benim hikayem. Herkesin hikayesi çok farklı ve de hani, e, Londra'yı Ee, burayı hani sadece ben maddiyat olarak size anlattım bu videomda. Maddiyatın dışarısı, dışında tabii ki de çok farklı e, sosyallikleri falan da var. O yüzden de ben yaklaşık bir iki buçuk yıldır burada yaşıyorum. Burada yaşamayı da gerçekten çok seviyorum. Hani şu an planlarım içerisinde Türkiye'ye geri dönmek gibi bir düşüncem yok. Ee, her şeyi hani maddiyat olaraktan da e, kafamda düşünmüyorum. Sizin de bu konularla ilgili e, öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz daha farklı şeyler varsa da yorum kısmında belirtirseniz her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın.